Evet, bugün slime, slime oynayacağım. Slime. Aa. Size bunun sesini dinleteceğim. Beni göreceksiniz ama bir yandan da slime sesi duyacaksınız şimdi. Çünkü mikrofonumu telefonumdan çektiğim için mikrofon. İnşallah sesi geliyordur bu arada. Şu an kendim beni görüyorsunuz. Sen burada. Şimdi kamerayı yerine koyalım. Evet, slime'ımızı alıyoruz. Şöyle. Şimdi bunu açıyoruz ilk olarak böyle hamur gibi açıyoruz. Açıl. Açıl. Slime'ı dövüyorum. Bunu böyle atıp bunu böyle katlıyorsunuz. Ondan sonra sıkıyorsunuz. Patır patır. Slime. Arkadaşlar çekecek video bulamadım. O yüzden slime oynarken video çekeyim dedim. Zaten kaç gündür video atmıyorum. Normal bir uzun video. Kaç gün değil artık ay oldu uzun video atmayalı. Bu da artık uzun videomuz video, uzun video olsun. Şöyle uzatayım ben bunu. Li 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 lan. Li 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 li. Uzuyor. Aa, tuttum, yakaladım. Bunu sıkacağım. Şimdi. Aa, patır patır sesler çıkıyor. Slime'dan nasıl bu kadar ses çıkabilir? Çok değişik değil mi? Hava patlıyor için. Hava patlıyor. Hava. Kesinlikle baloncuk değil. Hava patlıyor. Patla. Patladı. Başka slime ne yapılabilir ki? Bak, bunu buraya koyacağım. Şimdi bunu elime alacağım. Elimde şu an slime'ı görüyorsunuz. Bunu parmaklayacağım. Sesi inşallah size geliyordur. Ama o kadar da ses çıkmıyor. Çıp çıp diye ses çıkıyor. Çıp çıp suya vurur gibi öyle. Çıp çıp diye ses çıkıyor. Katla bunu. Şunu şunu buradan yap. Çok rahatlatıcı. Slime, slime rahatlatıcı video. Bu arada göremiyor olabilirsiniz. Şu an ben çünkü kamerayı görmüyorum. Size göstermiyor olabilirim. Eğer göstermiyorsam da ee, ne diyeyim bilmiyorum. Görmüyorsunuzdur. Göstermiyorsam görmüyorsunuzdur. Neyse yerine koyalım. Elimize alacağız şimdi. Elimize aldık slime'ımızı. Slime'ımızda parmaklar var. Parmak izleri var. Acaba neden?
De. Ne bana sıkacağım? Slime'la Slime'la en güzel çıkan ses patlama sesi oluyor bence. Şimdi slime'da elimizde var. Bakın elim. <laughs> Bakın elim nasıl bir şeyse artık. Bunu hamur böyle hamur, bakın hamur. Ha. Vah. Evet. Slime'ı yoğuruyoruz. İlk önce bunları da atalım şöyle. Slime kendine gel. Slime. Az önce slime değişik şeyler yaşadı. Çaktırmayın. Yumruk atıyorum, hiçbir şey olmuyor lan. Çok iyi. Yumruk atıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Bunu şöyle hop yapıyorsunuz ve çok güzel sesler çıkıyor. Patladı. <laughs> Yok artık. Kendi kendime laf sokuyorum. Çok değiş değişik. Bu arada, bu arada kameraya konuşurken sanki kendi kendime konuşuyormuş gibi hissediyorum. Bu normal mi? Normal olabilir bu arada. Çünkü telefona karşı konuşuyorum ve telefonda hiçbiri yok. Telefonda sadece kendim varım. Çok değişik bir şey. Neyse. Arkadaşlar, neyse arkadaşlar. Dur şunu yapayım bak şöyle elime hop. Bak şapka. Cadı şapkası. Bunu kapatıyorsun. Burada hava sıkışıyor böyle. Hava sıkışınca da bu şişiyor. Bu şişince de balon oluşuyor. Balon. Lan balon oluştu. Patladı pat diye. Yok, beş dakika olunca kapatacağım diye düşündüm. altıyı geçti. Çünkü bir şey yaptım. Neyse. Son kez bastır. Bastıracağım son kez. Allah, bir şeyler patlıyor. Gene patlıyor bu. Neyse arkadaşlar, videomuzun ne kadar olsun. Görüşürüz. Evet. Kapatamadım.